Usta sanatçı Genco Erkal, Tele1'de Hakan Aksay'ın sunduğu Ne Olacak isimli programda tiyatro ve sanattaki baskıyı anlattı. İnsanların resmen ekmeğiyle oynuyor bu iktidar diyen Erkal, ben kendime zor bir yol seçtim. Eğlenceli tiyatro yapabilirdim. İnsanlar gibi hoş vakit geçirerek günümü gün edebilirdim. Çok daha fazla para kazanırdım. Ama ben zor yolu seçtim. Ben politik tiyatro yapıyorum 60 yıldır. Ama işim bu. Sosyal medyada ifade ediyorum kendimi, düşüncelerimi. Çok dikkatliyimdir bu konuda. Üslup çok önemli. Bu işte hakaret hiç olmaz. Özel hayatımda da kimseyle hakaret ilişkisi içinde bulunmadım. O yüzden hakaret deyince çok şaşırdım tabii. Aslında zamanın ruhu böyle. Bu iktidarın hastalığı bu. Muhalefetin en ufak dozuna bile tahammül yok. Eğer iktidardaysanız, bu kadar uzun süre ve de çok yanlış işler yapıyorsanız insanlar sizi eleştirecek. Siz de buna hazırlıklı olmak zorundasınız. Hemen bir savunma mekanizmasına giriliyor. Hemen hakarete alıyorlar ifadelerini kullandı. Erkal, gezi olaylarına muhalefet eden kişileri biat etmeye zorladılar, işsiz bıraktılar, televizyonlara çıkartmadılar, ödenekli tiyatrolarsa oralardan attırdılar, görevine son verdirdiler. Bu etrafa gözdağı verme amacı taşıyor. Biz alır götürürüz, aç kalırsınız. İnsanların resmen ekmeğiyle oynuyor bu iktidar. Düşünün, onların aileleri, çolukları, çocukları var. Televizyonda rol verilmesine engel olunuyor. Bizi de salonsuz bırakmakla tehdit ettiler. Nitekim Muharrem Karaca salonunu duvarındaki çatlakları bahane ederek burası deprem yönetmeliğine uygun değil diyerek kapattılar. Bizi oradan attılar. 30 küsür yıldır Kültür Bakanlığı'ndan aldığımız yardımları kestiler. Anadolu'ya turneye çıktığımız vakit çok zorluklarla karşılaşıyoruz. Çünkü oynayacağımız oyunların önemli bir bölümü üniversitelere ait. Onlara tepeden ya da onlara muhalif olanlara salon vermeyin deniyor ya da onlar kendilerine otosansür uyguluyorlar. Bunlara verirsek başımıza bir şey gelir. Aman biz işimizi sağlama alalım diyerek, yani bu iktidar sanatın böylece yollarını kesiyor. Ve adalet, medya konusu her yeri kontrol altında tutup muhalefeti her konuda susturmaya alışkın oldukları için sanatı, tiyatroyu da böylece engelliyorlar. Onların da politikası o dedi.